Herkese merhaba arkadaşlar ben Soya hepiniz videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte 15 bin liralık bir kasayla yine 40 Burning Hat series, series oyundayız. Umarım güzel güzel kazançlarımızı elde edebiliriz abi. Dünkü kazançtan sonra ETA BT'ye tekrardan geldim. Umarım bugün de kazanırız abi. Siteyi beğendim açıkçası. EGT'si de akıcı. Gayet hoşuma gitti. Güzel abi böyle şey yerleri severiz. Arkadaşlar bu arada etabeti de iyi olmak isterseniz yorumlar kısmına bıraktığım linkten üye olabilirsiniz. Kesinlikle 5 dakikayı çekmeyen çekim garantisiyle sizlerle birlikte site haberiniz olsun. Yorumlar kısmına sabitleyeceğim. Hadi abi. Şöyle 250'den başladım abi. Yüksek yüksek geldik. Güveniyorum abi. Bugün bu oyuna güveniyorum. Bugün EGT'ye güveniyorum abi. Arkadaşlar şu anda herkes izliyorken şunu da belirteyim ee, yani son zamanlarda beğeni ve abone sayım sayımız çok düşüşlerde. Videolarım hoşunuza gidiyorsa 2 saniyenizi ay ayırıp da beğenip abone olabilirseniz çok mutlu olurum Tamamıyla ücretsiz zaten. Şimdi herkese çok çok teşekkür ederim abi beni destekleyen kanalım için çok önemli bir şey bu çünkü. Şimdiden çok sağ ol abi. Teşekkürler. Yalnız oyun çok kötü gidiyor. Devam abi. Hiç betimi düşürmeyeceğim. Korkaklık yapmayacağım. Hiç korkaklık yapmayacağım abi. Devam. Ama bu da çok kötü be oğlum. Ama bu da gerçekten kötü be oğlum. Ekranları güzel gösteriyor fakat şu ana kadar inanılmaz kötü gidiyoruz. Oğlum bu ne? Bu ne kanka? Bu ne oğlum? Şşş, bu ne lan? Hadi lan toparla. Abi inanılmaz kötü çünkü şu anda. Hayatımda hiç bu kadar... Kötü giden bir oyunum geçmemişti ya. Hadi kankam kendine gel ya. Ama EGT arkadaşlar bu tabii ki. Ümidi kesmek tabii ki de mantıksız. Tamamıyla sabır oyunu abi. Gireceksin, çevireceksin. Keyfine bakacaksın. Ben inanıyorum toparlar ya bu kadar kötü değildir getirin durumu şu anda hadi oğlum Hadi oğlum be hadi bu oğlum Okay, güzel burası. Fena değil. Tekrardan 8000 liraya kadar çıkarttı bize. Betimi hiç düşürmüyorum arkadaşlar fark ettiyseniz. Ne yükseltiyorum ne düşürüyorum. Aynı beti zorlamaya devam edeceğim. Çünkü bu betten bu kadar zorlamışken güzel bir ödeme alalım derken 22.000 lirayı koyduk abi derken 22 bin liraya koyduk abi. Bu beti zorlayalım derken kasamızı ikiye çıkarttık bile. İnanılmaz kötü giden bir oyunun ardından kasayı hemen ikiye katladık abi neredeyse. Neredeyse ikiye katladık abi hemen. Hatta burada ikiye katlamış bulunmaktayız. Tam olmadı bin lira eksik. Olsun abi devam. Devam. 4 dakikada katladık abi parayı. Abi bu kadar ya biliyorum ya. İşte bak EGT'yi artık çözdük arkadaşlar yani anladın mı? Yani yıllardır oynuyoruz yani. <laughs> Azıcık da kendimize övelim değil mi? Hep kendimizi gö gömüyoruz. Durmayı bilmediğimiz için. Abi hep, hep böyle istediğim şeyler oluyor ya çok şükür. Hadi bakalım. Oh be valla. Abi aynı şekilde devam et. Beni güzelinden böyle bir 30-40 bin lira. Uf. Valla fena olur. Yemeden ama. Tamam mı? Yemeden. Yemeden oğlum hadi. Güzel olur tamam sıkıntı yok. Devam 2000 liraya aldık. Hadi kesmeden. Hadi oğlum be. Çok kesti ama şu anda ya. Çok kesti. Arkadaşlar daha da üstüne gidiyorum. Görüyorum ve arttırıyorum. 375'e çektim abi betimi. Ya da bunda bir ekran veriyorsun ve gidiyoruz ya. Çok fazla zorlamaya gerek yok seni de. Ne kendini çok zorla kardeşim ne bizi çok zorla. Serisinden gidelim. 4000 lira güzel bir ödeme. Hiç sıkıntı yok abicim. Hadi bir 6 bin lira, 7 bin lira daha ödeme yapacaksın alt tarafı da gideceğiz. Okey. Hadi kardeşim. olmadı bu. Ana kasaya kadar geriledik. Betimi hiç düşürmeyeceğim. Abi korktuğumuzu oyuna belirtmeyelim. Belli etmeyelim. Abi biz oyuna korktuğumuzu belli edersek o da vermeye korkar. Yalnız oyun niye bu kadar zor bugün ya? Bugün oyun çok zor ya bu arada. Yani sonunda bir ödeme aldık o da 1500 lira yani. 4000 lira. Betimi düşürmeyeceğim arkadaşlar yine. Ya sen ya ben oğlum. Ya sen ya ben. Ya herro ya merro. Güzel oğlum. Çok güzelsin oğlum ya. Abi vallahi çok korkmuştum. Çok güzel abi. Tamam. Vallahi tekrardan 21.000 liraya kadar çıkarttı bizi. Güzel güzel. Vallahi iyi toparladı yine ha. Abi ucundan dönüyoruz ucundan ucundan. Her defasında ucundan döndürüyor bizi ya. Abi bizi illa kalp krizi mi geçirttireceksin? Güzel kardeşim. Yap şu ödemeni gidelim. İşte bu kadar. Ver 4000 4000. Ver 5000 5000. Güzel güzel ver. Kaçıp gidelim ya. 3000 ne olur? 2 tane daha ekran yapacaksın gideceğiz güzel kardeşim ya. Bu kadar da insan zorlanmaz ya. Gerçekten kalp krizi geçireceğiz yani. Oh be. Ulan ne dalga geçti oyun bizimle ha. Bunun sonucunda gülen taraf biz olalım da. Hadi. güzel dörtlü 7500 lira süper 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 dörtlü gelmesi çok güzel oldu güzel güzelsin abi ah lan buraya da bir tane gelseydi var ya bitecekti de neyse 29 bin Tamam burada da 30 bin lira olduk arkadaşlar. Güzel, çok güzel abi. Çok süper oldu burası. İnanılmaz iyi abi. Çok güzel. Şöyle duralım diyecektim. Tamam, bu da olur. O zaman beni 30 bin liradan düşürmeden, a jackpot. Bir de jackpotla ödüllendirdi abi. Hem ikiye katladı paramızı, bir de jackpotla ödüllendirdi. Yalnız bu gelirse var ya ortalık karışır ha. Ortalık karışır. Ama tabii ki 679 lira verdi. Güzel abi, çok güzel. 2000 lira da böyle. Devam mı abi o zaman. 30 bin liradan düşürmeden 40 bin lira o zaman. Uf. Okey abi. Arkadaşlar izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Dediğim gibi video hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayınız. Bir de yorum yazarsanız çok mutlu olurum. şimdi herkese çok teşekkür ederim. Bugün etap etab, etab ettiğiniz... Konuşamadım. <laughs> olur öyle. Olur öyle şeyler. Heyecanlar abi hep. E, herkese hayırlı akşamlar dilerim arkadaşlar o zaman. Görüşmek üzere. Kendinize çok dikkat edin. Bay bay.